Herkese merhaba, ben Satı MELEKSU ELINDEN kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere efsane bir nohut tava tarifi yapacağız ama fırında yapacağız. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. 3 su bardağı kaynatmış olduğumuz nohutumuzu bir borcama ekleyelim. 3 tane soğanımızı da piyazlık doğrayalım, onu da ekleyelim. 1 tane kırmızı biber yani kapya biber, 3 tane sivri biber, 1 tane de ben sarı biber kullandım. Sarı biber çok şart değil, isteğe bağlı eklemeyebilirsiniz. 2 diş sarımsak doğradım. 4 tane orta boy domatesimi küp küp doğradım, onu da ekledim. 1 çay bardağı zeytinyağı ya da sıvı yağ ekleyelim. 1 yemek kaşığı domates salçası ile biber salçasının karışımını ekledim. Baharat olarak da 1 tatlı kaşığı isot ekledim. Biraz karabiber, biraz kimyon, biraz pul biber, 1 tatlı kaşığı da tuz ilavesi yaptım. Baharatları kendi damak tadınıza göre eksiltebilir ya da çoğaltabilirsiniz. Bütün malzemeleri borcama ekliyoruz. Sonrasında da çok güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Tarifimiz hem çok kolay hem çok lezzetli hem de çok besleyici. Bir de eklemem gerekirse vegan, glutensiz ve sporcular için gerçekten çok ideal bir tarif oluyor. Bugün tarifimde kullandığım borcam ölçüm 26 santim 36 santim. İyi bir şekilde karıştırdıktan sonra üzerini böyle düzleştirelim. Bir yaprak fırın kağıdını lavaboda ıslatalım. Yırtmadan da fazla suyunu da sıkalım. Üzerine kapak gibi kapatalım. 200 derece fırında 40 dakika pişirelim. 40 dakikanın sonunda fırınımızı açalım. Üzerinden kağıdını birazcık kaldırın. Sonrasında bir karıştırın. Karıştırdıktan sonra 5 dakika daha pişirin. Sonrasında da fırından çıkartabilirsiniz. Gerçekten o kadar güzel bir lezzet ki mutlaka denemenizi de öneririm. Hem yapımı çok kolay hem lezzetli hem de çok besleyici. Fırından çıkardıktan sonra üzerinden kağıdını alıyorum. Bir 5 dakika ilk sıcaklığı geçene kadar beklettikten sonra da afiyetle yemek için hazır oluyor. Kaşığımla böyle bir kıvamını göstermeye çalışayım. Ekmeği bana bana yemesi gerçekten muhteşem oluyor. Ben yanına Hint ekmeği yapmıştım. Allah nasip ederse sizlere tarifini de veririm. Gerçekten çok ama çok lezzetli bir yemek oluyor. Güvenle de deneyebilirsiniz. Ben burada video çektiğim için biraz kibar davranmaya çalıştım ama daha fazla da dayanamadım. Böyle ekmeği bana bana yemelik daha lezzetli oluyor. Yani illa bu ellerimiz bir dalacak.
Bugün de tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni tariflerimden de haberiniz olsun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.